Easy Fish Oil balık hapları Norveç'te e, global standartlarda üretim yapan Concordix denilen bir teknolojiyle üretilmiştir. Çok kolay çiğnenebilir ve çiğnenebilir jel formdadır. E, trigliserit formunda balık yağı içermez, şekersizdir, koruyucu içermez, domuz, domuz yağı içermez. Yani bu anlamda da çok başarılıdır. E, şimdi bunların çeşitleri var. E, özellikle haftada iki defa balık yemediği için çocuklar, hatta şurubunu içmediği için tadından dolayı jelibon tercih edilebiliyor. E, normalde omega üç ve D vitamini içeren formu e, günde bir ya da iki tane vermeniz yeterli. E, içinde ekstradan D vitamini ile beraber e, büyüme ve gelişmede, kemik gelişiminde, yani boyu kısa olan, e, büyümede biraz gerilik gördüğünüzde e, kullanabileceğiniz growth faktörlü olanı, yani büyüme faktörlü olanı. E, bu ise beta glukan, e, yılda üç kereden fazla hastalanıyorsa bağışıklık sistemi güçlendiren balık yağı. Bu arada küçük müşterimiz geldi. Küçük müşterimiz bakıyor. Bak burayı çevirebilirsin. Burada da bir küçük müşterimiz var. Küçük müşterimiz de bakıyor. E, Easy Fish Oil Q özellikle zeka gelişiminde çok etkili. Hafıza, odaklanma. E, propolis, arı poleni içeren <laughs> bir balık yağı. Çok tatlı bir müşterimiz geldi şu anda. Bu da balık yağı ve vitamin içeriyor. E, herkese sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Küçük müşterimizden de size sevgiler. Hoşçakalın.